Selam arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Aslında video çekmeyecektim çünkü uygun ekipmanım yok. Ekipman yenilemem lazım. Uzun bir süre olmayabilirim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani yüzümü gösterdiğim videolar uzun bir süre olmayabilir. Bunu söyleyeyim öncelikle. Bunun haberini vereyim. Bu arada kalite hakkında da bir şeyler söylemeye başladınız. Bu durum beni de rahatsız ediyor. Belki telefon falan da değiştirmem gerekecek olabilir. Yani tamamen ekipmandan bahsediyorum. Ekipman yenilenmeden artık karşınıza gelmem çok mümkün görünmüyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bundan bahsettikten sonra yakın zamanda bir beaulis alışveriş yapmıştım. Beaulis Lykd'in alışveriş yapmıştım. Ufak çaplı. Bayağı da uygun bir fiyata almıştım. Onlardan kısaca denedim. Yorumlarımı paylaşmak istiyorum. İlk olarak Lykd'den şöyle bir lip gloss aldım. Çok uygundu. Çok çok uygun aldım. Hani bu fiyat artık bulur musunuz bilmiyorum. Benim aldığım fiyat ama bu Dayluxe silikon aplikatör. Arkadaşlar bunu denedim. Çok ince, biraz akabilen bir gloss. Yağ gloss diyebiliriz. Bir de aslında ben ambalajını sevdim dediğim gibi zaten anlatmıştım. Ama şuradaki tıpası kolaylıkla çıkıyor arkadaşlar. Şurası. Onu biraz yerleştirmekte sıkıntı yaşadım. Birkaç kere çıktı. Ve onun dışında silikona sıkıntı yarattı yani. Dedim niye bu kadar çok geliyor gibi gibi. Onun dışında aplikatörü falan güzel. Ben silikon aplikatörü severim. Sürmesi falan tatlı bence. Şeffaf gloss'ta bir şıklık katıyor. Ekstra şıklık katıyor bence. O yüzden kötü bir gloss değil ama iyi bir gloss da değil. Çok cıvık. Arkadaşlar biraz fazla cıvık bir gloss. Yağ olsa bile fazla. Onu söyleyeyim. Ona göre alırsınız. Beaulis Charm It allığını almıştım arkadaşlar. Beaulis Charm It. Şöyle bir rengi var. Şöyle bir rengi var. Rengi güzel gayet. Böyle de yayılıyor. Spreyi var. Onu anlatacağım zaten. Fena değil arkadaşlar. Pastelin muadili. Pastelin vardı ya, Show Your Joy. Onun muadili. Bu bence bir tık daha iyisi. Çünkü renk verişi, kalıcılığı falan bir tık daha yüksek olabilir ama çok benzer buldum. Neredeyse aynısı. Bir daha alır mıyım? Almam. Zaten denedim arkadaşlar. Böyle. Fena değil. Yani dudakta kullanmak için çok uygun değil. Ama yanakta iyi, güzel bir renk. Bence sevilebilir. Tatlı bir renk ama beni çok şaşırtmadı. Çok şaşırtmadı yani. Kötü kötü değil ama. Onu söyleyebilirim.
İnanın şu videoyu çekerken çok zorlanıyorum. Onu bilin. Neden çekiyorsun? Çünkü söz verdim. Paylaşacağım dedim yorumlarımı. O yüzden. Onu da söyleyeyim. Bu şekilde Charm It'te, Beaulis'in Charm It'ini de anlattım arkadaşlar. Haberiniz olsun. Kötü değil, alınabilir. Özellikle lise dönemi vesaire kullanabilir.
Ezan okunuyor.
İki tane rimel almıştım biliyorsunuz ki. Şu Curl It'li Lykd'in Volume My Lashes Expert serisinden. Gözümde şu an hiçbir şey yok. O yüzden deneyelim. Görün, siz de görün. Bu böyle arkadaşlar fırçası. Bayağı tombalak. Ben aslında bu kadar tombalak fırçayı sevmiyorum. Alışkın değilim. Sürekli batıyor yani. Etrafı batırma potansiyeli var. Lykd'ini bu tarafa sürelim. Evet arkadaşlar, şu yan lykd'in, şu yan da Curl It. Bu daha ince, tek tek ayırıyor. İki kat pek ikisine de sürülmüyor açıkçası. Ama gördüğünüz gibi bayağı belirginleştiriyor. Çünkü benim kirpiklerim zaten çok az arkadaşlar. O yüzden de fena bulmadım. Yalnız lykd'inki biraz kurudu gibi. Daha hani alalı yeni oldu.
Kurumaya
Meyilli olabilir. Sizin de haberiniz olsun arkadaşlar. Bu şekilde rimeller hakkında bunu söyleyebilirim.
eyeliner
Güzel arkadaşlar. Özellikle setting spray ile falan bayağı dayanıyor. Yalnız parlak olmasını çok sevmedim. Bir de kırılmaya dökülmeye müsait. Özellikle çok böyle kırışık alan varsa böyle bir liner önermiyorum size. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Başka ne var? Lykd'in şöyle bir allığı var. Bu allık benim bayağı hoşuma gitti. Köpük krem formda böyle karışık hibrit bir şey. Gayet güzel. Ben fırçayla uyguluyorum. Sprey sıktığımda bayağı dayanıyor ama onun dışında kendini yok etme potansiyeli var. Çok fazla böyle yayarsanız yok ediyor kendini. Onu da söyleyeyim. Ama fırçayla falan belli bir dengede kullanırsanız gayet güzel bir ürün. Ben bunu işlevli buldum. Gayet güzel yani, fena değil. Rengine bayıldım zaten. Orası da ayrı bir konu. Sabah sürdüğüm yüzümde hala var arkadaşlar. Spreyi sıktığın zaman bayağı uzun süre kalıyor. Gelelim spreye.
arkadaşlar bu sprey
<laughs> Bu sprey var ya, tam bir fiyat performans ürünü. Şu anda tripod tamamen kırıldı. O yüzden de elimle çekiyorum. Arkadaşlar neden çekmeyeceksin derseniz dediğim gibi ekipmanı tamamlayabilirsem, durumları ayarlarsam, çeşitli gelişmeler olursa hayatımda dönebilirim kısa sürede ama olmazsa da uzun bir süre dönmeyi düşünmüyorum.
gibi yani
Onu da söyleyeyim. Yani haberiniz olsun. Yine çekebildiğim böyle yakın detay el çekimlerini yaparım ama yüz konuşma sohbet videoları gelmeyebilir. Diğer kanalda da aynı şey geçerli. Onu da söyleyeyim. Gelelim spreye arkadaşlar. Spreyde bu sprey çok iyi bence. Hiç gözümü falan yakmadı. Kullanması güzel. Yani bakın sabah yaptım. Sabah 9, 8 gibi falan yaptım. Şu anda 4'e geliyor. 4 mü 5 mi öyle saat 10'a geliyor. Bayağı bir yüz suratımda kaldı. Yüzüm hala gayet iyi duruyor. Makyaj duruyor yani yüzümde. Onu söyleyebilirim.
Ya ben bu spreyi çok başarılı buldum. Çok da uygun fiyat aldım. Şaşırdım açıkçası. Çünkü ben spreyi kullanmıyordum zaten. Ama bundan sonra böyle güzel spreyler bulursam alacağım. Bence çok uygun fiyatlı bir fiyat performans ürünü. Şimdi böyle dediğim dedi fiyatını arttırırlar ama dediğim gibi indirimde falan yakalarsanız alın arkadaşlar. Çok güzel. Tam çantaya atmalık bir de ve pratik. Gayet güzel. Gerçekten makyajınızı uzun süre tutuyor. Bunu bizzat denedim, gözlemledim. Ondan söylüyorum. Aynı zamanda hassas cilde sahip birisi olarak da zarar falan vermiyor. Yani beni çok rahatsız etmedi. Ama yine de solumayın arkadaşlar. Sprayer'ı hakkında ne düşünüyorsunuz derseniz arkadaşlar. Spreyi böyle. Bakın tak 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 yapıyor. Bizim bildiğimiz klasik sprey sesi. Görüyor musunuz? Ürünü de bitirmek istemiyorum. <laughs> Şu anda çok sevdim. Bunu kullanıyorum. Çünkü bende başka sprey yok arkadaşlar. Bunu kullanıyorum hep. Bayağı sevdim bunu. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Eyeliner'ı çok tavsiye etmeyebilirim. Allığı tavsiye ediyorum. Şeyi, şunu. Şunu tavsiye ediyorum. Alabilirsiniz. Gayet güzel bence. Bayağı da içinde ürün var. Onu söyleyeyim. Başka rimelleri alabilirsiniz. Tavsiye ediyorum. Fena değil, gayet güzel. Çıkartması biraz zor. Yağla çıkartın. Sonra iki çift aşamalı temizlik yapın arkadaşlar. Kirpik dökmesi çıkmamasından dolayı oluyordur. Büyük ihtimalle tahminim. Onun dışında ben kirpik dökme gibi bir durum yaşamadım. Lykd'ın Lip Oil'i şunu arkadaşlar çok tavsiye edemeyeceğim ama güzel görünüyor bence. Tatlı bir şey. Böyle ilaç gibi güzel. Ben seviyorum böyle medikal temalı şeyleri ama ne alaka, o da ayrı bir konu. Hani diğer temasıyla karşılaştırdığımızda diğer koleksiyonlarıyla medikal bir tema çıkarsaydı tamam okey diyecektim ama onun dışında alakasız buldum bu şişeyi de. Ama deniyorlar. İşte benden size tavsiye böyle medikal temalı diğer ambalajlarda olursa bu güzel olur. Onun dışında bu biraz garip durabiliyor. Evet arkadaşlar, yorumlarımı paylaşmak istedim. Önemlidir. Çünkü drugstore. Ha, bu arada şu allık hakkında ne diyeceksin son olarak, öneriyor musunuz derseniz öneriyorum. Fena değil. Su bazlı bir ürün. Özellikle yağlı ciltler sevecektir ama yağlı ciltlerde bu silinebilir. Onu da söyleyeyim. Ya böyle genç kızlar falan sevecektir bunu. Bence tam çantaya atmalık. Ben böyle pratik ürünleri seviyorum. Tatlı bence. Beaulis ambalaj mantığını değiştirmedi. Bu güzel. Ya ben seviyorum. Fena değil beaulis için şu. Ama kapakla yazıyı aynı renk yaparlarsa çok daha iyi olur bence. Evet, bu da bir tavsiye. Yani elimden gelen en kısa sürede tekrardan dönmeyi düşüneceğim. Yeni konularla, yeni paylaşımlarla. Hatta yeni yeni alışverişler ve yorumlarla, işte favoriler, bitenler vesaire vesaire. Ama Dediğim gibi arkadaşlar, hayatımda bazı şeylerin değişmesi, yenilenmesi gerekiyor. Bir de şeyi söyleyeceğim. Morphos'un Hair Butter var. Onu orada şu anda gidemeyeceğim ama denedim arkadaşlar, hiç beğenmedim. Onu da söyleyeyim. Hani bu da bir alışveriş olduğu için alışverişler oynatma listesine ekleyeceğim bunu. Bir de makyaj malzemesi inceleme eklerim. Ama ekstra olarak bir bonus olarak da saç bakım olarak Morphos'un Hair Butter'ını hiç beğenmedim. Saçımı matlaştırdı, soldurdu. Nasıl kullandım biliyor musunuz? Islak kullandım. Normal saç kremi gibi kullandım. Yani duştan sonra biraz beklettim, yıkadım, duruladım ya da kuruyken de uyguladım. Yine aynı etkisi felaket. O yüzden de onu tavsiye etmiyorum. Hani benim fikrimi soracak olursanız. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Desteğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşebilirsek görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.